Sınıf iki. Gazlar. üç alt bölümü vardır. Her bir alt bölümün kendine ait risklerinden bağımsız ortak bir tehlikesi var. Basınç. Günümüzde gazlar tüp veya sprey kutu olarak bilinen aerosol içerisinde basınç altında taşınmaktadır. Uçakların yüksek irtifada uçmaları sebebiyle gazlarda oluşan genleşme bu basıncın daha fazla artmasını sağlar. yirmi beş Haziran iki bin sekizde Qantas Hava Yolları uçağına ait bir oksijen tüpü yirmi dokuz bin feet yükseklikte patladı. Uçak şans eseri ciddi bir hasar olmadan inmeyi başardı. Bu kaza bize gaz içeren taşımalarda riskin her zaman yüksek olduğunu bir daha hatırlattı. Alt bölüm iki nokta bir. Yanıcı gazlar. Günlük hayatımızda evde doğal gaz veya araçlarda L P G, deodorant ve parfüm spreylerini yanıcı gazlara örnek verebiliriz. Alt bölüm iki nokta iki. Yanıcı olmayan, zehirli olmayan gazlar. Bu gazların tehlikesi dolaylı yoldan boğulmaya sebep olmaları, çok düşük ısıda olmaları olarak ifade edilebilir. Örnek olarak, uçan balonlarda kullanılan helyum, renkli aydınlatmalarda kullanılan neon gazları sayılabilir. Sıvı nitrojen soğutma işlemlerinde kullanılan bir gazdır. Eksi yüz doksan altı santigrat derece soğukluğu sayesinde birkaç saniyede farklı maddeleri dondurur ve kırılgan hale getirir. Alt bölüm iki nokta üç. Zehirli gazlar. Kimyasal silah olarak kullanılan gazların yanı sıra sanayide kullanılan bazı gazları içermektedir. Örnek olarak sarin gazı ve böcek öldürme spreylerini gösterebiliriz. Biber gazları ise aşındırıcı özelliği olan gazlardır. Özet ile sınıf iki gazları ifade eder. üç alt bölümü vardır.